Başkanım hayırlı akşamlar.
Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı akşamlar. TÜRKİYE İÇ ANADOLU ŞAMPİYONLAR TURNUVASI biliyorsunuz 4. ayın 30 itibariyle bitecek. Şu anda uçumlar devam ediyor. Biz hem kupada hem de canlı mezatta bir araya geliyoruz. Tabii ki bizim önceliğimiz kupa. Kupa bugünlerde biraz havalar soğuk ve hava şartlarından dolayı bir de depremden dolayı ara vermiştik.
Deprem şeyinden.
Bu hafta sonu itibariyle uçumlar başlıyor arkadaşlar. Bütün yarışmacı arkadaşlara da başarılar diliyorum. Bu arada Sayın Rıza Şahin arkadaşımız da bizi ziyarete geldi. Şu anda kendisi de burada.
Hoş geldin reis.
Hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk.
Bir çift de kuş getirmiş, Allah razı olsun.
Ben bu kuşları İGF'nin düzenlemiş olduğu yardım kampanyasında 25 bin liraya satın aldım. Ama satın alma amacım derneğe, yani bu kuşçular camiasına destek atmaktı.
Destek.
Ben tek kan kuş besliyorum zaten. Bunları da beslemeyeceğim. Bunlar zaten Hüseyin Yamadağ İGF Başkanı garantili kuşlar. Bunun kardeşleri şu anda rekor puanla İGF'de birinci sırada.
İstanbul'da mı reis?
İstanbul İGF'de, İstanbul Güvercin'de birinci sırada.
Maşallah.
Aldığımda tezgahınızda kalsın dedim. Ondan sonra geri düşündüm. İç Anadolu'ya vereyim, bir yardım da burada olsun diye.
Allah razı olsun.
Benimle bir alakası yoktu kuşların. Ama dediğim gibi güzel kuşlar. Bildiğim bir abimizin kuşları.
Kimin reis bu kuşlar? Şu an yani birinci olan kim?
Bunlar Ünallar Sap var abi. Aydın Pekin'le Murat Canlı'nın kuşlarını besliyor.
İstanbul'da.
Evet, güzel de bir